Konnichiwa herkese ve bugün sizlerle birlikte kasadan ne çıkarsa bugün elli beş kill al serisiyle karşınızdayım. Arkadaşlar sanıyorum bayağı bir video etti. Kaçıncı olduğunu bilmiyorum. Bugün sizlerle birlikte Chroma üç açıyoruz arkadaşlar. Unlock the container diyerek açacağız. İçinden çıkabilen skinlere bir bakalım isterseniz neler çıkabiliyormuş bunun içinden. Sonrasında zaten killimizi alacağız. İçinden bayağı özel bir item çıkıyor. Bunun yanına Anubis çıkıyor. Bizon. U M P kırk beş Primal Saber çıkıyor. Asimov çıkıyor arkadaşlar. Ee, bayağı bir şey çıkıyor. Ama ben buradan bana çıkacağı söylüyorum. C Z çıkabilir. S S G sıfır sekiz Ghost Crusader çıkabilir diye düşünüyorum. Yani bu ikisinden birisi çıkacaktır diye düşünüyorum. Nasıl elli beş kill alacağım bilmiyorum ama dilerseniz başlayalım. Normalde Overwatch videosu yapıyordum. Baktım Overwatch bir saattir gelmiyor. Dedim ana yapmıyorum. Evet, şimdi satın alımımızı yaptık. Bakalım ne çıkacak. Satın alıp isterseniz yetkilendir diyelim ve kasamızı açalım. Bakalım içinden ne çıkacak bize. Çok merak ediyorum. Bugüne kadar hiç bıçak çıkmadı. O yüzden bıçağı düşünmenin hiçbir mantığı yok. Unlock the container diyerek basıyorum ve şansımızı deniyoruz. Çıkan şeyle kırk elli beş kill. elli beş kill aldı. Bakalım ne çıkacak. Baba tek atıyor. Baba Ghost Crusader olduğunu biliyor ve tek atıyor. Tek attım. <laughs> Evet abi, Allah'tan bıçak dileseydim demek ki bıçak çıkacaktı. Hayırlısı olsun. Bakıyoruz ne kadar, ney ve nasıl gözüküyor. Gördüğünüz gibi böyle iyi aslında, çok kötü durmuyor. Zaten güzel skinlerden biri. Ben seviyorum e, Ghost Crusader'ı. Bayağı hoş skin bence. Bunun yanına ne olduğuna bakalım. Field tested'mış. Flawed'u da iyi, çok kötü değil yani. Çok beklediğim gibi kötü değil yani. Aynen. Hemen bunu her iki takım içinde değiştirip olaylara dalıyoruz. Bir deathmatch'e giriyoruz. Bakalım deathmatch'te ne yapacağız? Dilerseniz bir başlayalım. Tam da warm-up'a yetiştik. elli beş kill nasıl alacağız bilmiyorum. Kaliteli olsun diye iki K'da oynuyorum. O yüzden lütfen. Biraz bot vurabilirim. Bu bir. Oo, gene aynı ad- Lan ne oldu? O nasıl şey? Bir dur la yerinde. Oy, short. Short geldi. Short beni vurdu. Arkadaşlar S S G'yi tanıtıyoruz biliyorsunuz. Kaç kill'deyiz? iki kill'de. Şimdi S S G'de hız çok önemli. Biliyorsunuz hilecilerin vazgeçilmez silahı olan S S G'de hız çok önemlidir. Bu yüzden sizin de hızlı oynamanız gerekiyor. Çok aktif şekilde, hızlı bir şekilde oynamanız gerekiyor. Yakında scope belki açmaya bile bilirsiniz yani. Ha abi. Öl artık. Bunda işte no scope'suz oynayamayın da. Ay. Onun canı azdır. Aynen. Vurdum. Var mı başka? Ha? Var mı te- sıkıntı teşkil eden birileri? Gel gel gel.
Bu benim, bu benim olsun mu? Teşekkür ederim. Sağ ol. On lan. Adam girmiş lan. Hadi vurayım. Bir de burada S S G'den bir kere sonra sonra silahınızı çekip pistol oynayın. Gel. Aa ne? Oğlum üstüne sıktım lan. Senin altmış dört tikini var ya şimdi. altmış dört kere yani. Çok üzücü bir durum ya. Aha. A F K adam. Koni sever. Bir de headshot oynamam lazım. Öyle bir olay var. Headshot oynamadığın zaman çok sıkıntı. Ulan bu F P S drop niye oluyor bende ya? Karakter kontrastlarından da güzel gözüküyor. Gö- gözükmezse. Oy, ulan tavuk, seni adam zannettim lan. Adam değilsin tavuk. Nereye nereye? Öş. Duracaksın. Adam var mı acaba? Çok merak ediyorum. Kan var. Oraya. Saydan mı geçti? Hop. Kenny's writing. Hop. Hop. Baba. Baba S S G Pro'su. Hileci. Kaç kill'deyiz? on sekiz kill'deyiz. Bakalım arttırabilecek miyiz? Tek maçta biteceğini sanmıyorum ya. Belki iki maç. Çünkü F P S droplarım var baya. Aynı, aynı yerden mi çıktın gerçekten abi? Aynı yerden çıkmaz diyecektim de aynı yerden çıktı. Al sana. Evet, iki daha aldık. Hop. Allah seni bildiği gibi yapsın. Adam M P dokuzla taradı ya lan. Kontrastı kapattım şimdilik. Yok, gene aynı bokun laciverti ya. Öldü. Kaçtayız? yirmi dört. elli beş çok zor değil de normalde bir maçta. Şansa denk gelmiyor ki arkadaşlar. Adam bulamıyoruz. Gel lan buraya şerefsiz. Öyle bıçaklanmaz. Bunu say bunu da bunu saymıyorum. Lan ne oluyor? Öl lan. <laughs> Lan çık önümden çık. Adam vuracağım. Ben adam vuracağım. Hileciyim ben. Bak. Hop. Otocu. Hop. Aç. Ha ha. Ne? Oğlum neden? Vay. <laughs> Oğlum. <laughs> Oğlum kaç vurdum ben? yirmi altı yirmi yedi vurdum herhalde. Vay diyemeden attılar lan beni. Oğlum ayıp lan. <laughs> Evet, şimdi attıktan sonra bir tane ka- kaç kilimiz kaldı arkadaşlar? yirmi sekiz. yirmi yedi kilimiz daha var. Ama ben diyorum ki elli yapalım. Çünkü artık bu seriyi daha da uzatırsak videoların uzunluğu çok fazla olacak. yirmi iki kilimiz vardı. Birini aldık. Kaldı yirmi bir. Öldün, çık. Kaldı yirmi. Çok güzel. Dark'ta bir adam var, öldü. Ölmüş o da.
Oy, güzel vurdum da arkadakini. Öndeki de beni mıhladı. yirmi iki kill almamız lazım. Ulan ne güzel bıçaklanacak adam ha. Bıçaklanacak adamı yes geçtim. S S G ile oynarken arkadaşlar. Kesinlikle bak, normalde o adama vurdum ya. Bir tane vurduk. Oy. Şimdi ilk vuruşumdan hemen sonra pistolü çekmem gerekiyor. Fakat ben challenge'dayım, siz değilsiniz. O yüzden siz çekin arkadaşlar. Çekip pistolle tarayın. Şurada ya, C T'de. Öldü. Çok güzel de. Aa lan. Ulan ben ona head attım ha. altmış dört. Evet, çok güzel.
Меня слышно, ребят, меня слышно?
Abi gene atmayın ne olur. Ne olur ben bir şey yapmadım. Vallahi ben oyunumu oynuyorum. Öldü. Mıydı? Öldü. Orada yetmiş tane C T var. Hop. Canım az. altı can. Kit. Kit verdi lan. Dur bakayım bir mermi. Hazır mısın? Hazır mısın senin için? Hop. <laughs> Al lan. Evet, üç kilimiz kaldı. Sonra sizlere veda edeceğim çok hızlı bir şekilde. Bundan sonra açmamı istediğiniz kasa hangisi var? Chroma üçte açmadık demeyelim. Açmamı istediğiniz kasayı yazarsanız sevinirim. Açmadığımız kasalardan yazın lütfen. Serinin diğer oynatma listesine bakarsanız görürsünüz zaten hangi kasaları açtık, hangilerini açmadık. Bir de S C ile şöyle bir şey var. Hani nereye lan? Jump shot yapabilirim. Ama adam benden daha iyi yapar. <laughs> Hop, senin için. Senin için. Hadi bu da senin için. Kaç etti? yirmi dört. yirmi üç. Tamam, güzel. elli kilimizi aldık çok hızlı bir şekilde. Adam bulabilsem ama adam bulamıyorum işte. Kendinize çok iyi bakın. Umarım izlediğiniz video hoşunuza gitmiştir ve umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bundan sonra hangi kasayı açayım bunu yazarsanız yorumlara sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve Konnichiwa.